Sizlerle de beraber paylaşmıştık. Özellikle kıyı bandında sıkışan yapılaşma ve ticari yaşam dolayısıyla sıkışan trafiğimizi daha bir rahatlatacak, o stresi ortadan kaldıracak, hem ulaşım hızı hem ulaşım konforu nedeniyle de bir standart yükselmemize sebep olacak, halkımızın trafik konusunda daha rahata ereceği bir ulaşım aksını yeni bir ulaşım standardıyla beraber hizmete almanın şehrimize faydasını anlatmıştım. Bir diğer yönüyle de Trabzon'umuzda artık raylı sistemin de şehir merkezinde olmasının bu şehrin vizyonuna, bu şehrin geleceğe dair olan artılarına, standartlarına bir değer daha katacağı sakiyle beraber bu projemizi seçim döneminde de hususen paylaşmıştık. Göreve gelir gelmez de buradan ben kendilerine şükranlarımı arz etmek istiyorum. Ulaştırma Bakanımızla beraber şehrimizin evladı, kıymetli bakanımızla birlikte bu konuda bakanlık bürokrasimiz, kıymetli genel müdürümüz iki kez toplantı yaptık. Sayın Bakanımızın da bu konudaki hassasiyetiyle de birlikte bizim de şehrimize verdiğimiz sözün de bir gereği olarak daha önce bir protokolle Cumhurbaşkanlığımızın bir talimatı ve kararnamesiyle Ulaştırma Bakanlığı bünyemize Trabzon Büyükşehir Belediyesi ve Ulaştırma Bakanlığı arasında imza altına alınacak bir protokolle birlikte hayata geçmesi için o zaman da verdiğim, konuştuğum ifadeyle söylemek istiyorum. Bugünden itibaren, bugünkü başlangıçtan itibaren inşallah ay, gün, saat bu işi takip edip bu dönem nihayetlendirmek istiyoruz. Kıymetli Genel Müdürüm de birazdan sizlerle paylaşacak ama ben genel hatlarıyla birlikte arz etmek isterim. Projemiz geneli itibariyle 824 bin kişinin yaşadığı şehrimizde özellikle Akçaabat, Yomra ve Ortahisar ölçeğimizde 500 bin nüfusun yaşadığı sirkülasyonun en yoğun olduğu alana hizmet etme hedefiyle beraber başlanılıyor. Yani Akçaabat ve Yomra arası planlanıyor. Ancak projemizin başlangıç aşaması şehir hastanemizin de hizmete alınmasıyla beraber daha yoğun bir alan olacak. Etaplamanın en yoğun alanı Akyazı Meydan olarak yani 8.7 kilometrelik alan itibariyle inşallah başlayacağız ve hemen akabinde üniversitemize yani Akyazı Havalimanı aksıyla beraber 16 kilometrelik kısmını Ortahisar ölçekli olarak ele alacağız. Ardından da Akçaabat bağlantımız ve Yomra bağlantımız şeklinde projemizi inşallah devam ettirmeyi arzu ediyoruz.
Tabii ki bütün şehirlere yapılan hizmetlerin banisi kıymetli Cumhurbaşkanımızın ülkesine, milletine, memleketine hizmet etmeye adanmış olan liderimizin, Cumhurbaşkanımızın iradesi, kararı, kararlılığı ve hizmet aşkıdır. Hatırlarsanız bu projemizi kıymetli Cumhurbaşkanımız Trabzon ziyaretinde de hemşehrilerle beraber buluşmasında da gündeme getirmiş, paylaşmış. Biz de bir manada ondan sonraki süreci şehrimizde bu projeyi önceliklendirerek ve şehirdeki beklentiyi karşılamak adına bu çalışmayı hızlı bir şekilde başlattık. Cumhurbaşkanımıza şehrimiz adına, hemşehrileri adına şükranlarımı arz etmek istiyorum. Ama biraz önce de arz ettiğim gibi değerli Ulaştırma Bakanımız, şehrimizin evladı Sayın Abdülkadir Uraloğlu Bakanımıza, onun kıymetli genel müdürüne, bugün misafirimiz, protokolümüzü beraber imza altına alacağımız kıymetli bürokratlarına, bu konuda emek veren değerli mesai arkadaşlarıma ben teşekkür etmek istiyorum. Bu projenin şu anda bitmiş şekliyle görüyor gibi heyecanını da hissediyorum. Biz bu şehrin evladıyız. Bu şehir bizi yetiştirdi. Bu şehre hizmet etmenin heyecanı her şeyin üstünde, mutluluğu, gururu her şeyin üstünde. İnşallah Büyükşehir Belediyesi olarak projeyi hassasiyetle takip edip, dediğim gibi ay, gün, saat, dakika takip edip şehrimize kazandıracağız. Ben tekrar ilginiz nedeniyle de değerli basınımıza teşekkür ediyorum. Kıymetli Genel Müdürüm, değerli mesai arkadaşlarım, çok teşekkür ediyoruz. Trabzon'umuza, şehrimize şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Ve sözü kıymetli Genel Müdürüme tekrar hoş geldiniz diyerek vermek istiyorum. Buyurun yani.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Herkese hayırlı sabahlar, günaydınlar diliyorum. Tüm Hazirun ve basın mensubu arkadaşlarımıza. Öncelikle Trabzon halkının önümüzdeki 5 yıl için Büyükşehir Belediyesi Başkanlığını emanet ettiği, şehrin emini seçtiği, şehremini seçtiği Sayın Başkanımızı bu göreve seçilmesi sebebiyle kutlayarak başlamak istiyorum. Allah hayırlı hizmetlerini inşallah önceki hizmetleri olduğu gibi 5 yıl ve daha da uzun süreler nasip etsin. Trabzon kazansın. Diğer yandan talimatlarıyla burada olmamızı sağlayan Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu Bey'in selamıyla geldik. Bunu da tüm Trabzon'un hemşehrilerimize aktarmış bulunalım. Şehirler büyüyor. Şehirler insanların konforu için oluşmuş. Şehirlerin anası Mekke, Medine huzur veren şehir.
Böyle başladı bizim medeniyetimizin şehir macerası. Fakat 21. yüzyıldayız. Şehirler çok büyüdü. Onlarca yıl önce bir trafik sorunu yoktu. Ama artık insanların büyük şehirlerde yaşarken belki de ilk akıllarına gelen problem trafik problemi. İkinci problem özellikle Karadeniz'de daha çok yaşadığımız arazi problemi, mekan problemi, tabiat koşulları, arazi topografyası, bunlara baktığımızda şehirlerin aslında merkezden bir noktasal başlayarak büyüdüğü bir daire biçiminde sağlıklı fiziksel büyüme diyebileceğimiz şekilde ışınsal büyüdüğü şehirler her yerde mümkün değil. Trabzon gibi doğu batı uzanımlı, kıyıda mecburi bir bantta gelişmek durumunda olan şehrin gelişim alanlarının geliştikçe birbirinden uzaklaşan adeta mahalleler ürettiği zorunlu şehirlerimiz var. Dolayısıyla birkaç on yıl önce baktığımızda şehirlerde toplu taşıma bu kadar önemli değilken son 15-20 yılda daha hayati hale geldi ve Cumhuriyet tarihine baktığımızda da 2010 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı genel bütçeden büyükşehir belediyelerine raylı sistem katkısı diyebileceğimiz uygulama bir devrim niteliğinde oldu. Böylece genel bütçeye ilgili büyükşehir için gerekli ödeneğin konması suretiyle Ulaştırma Bakanlığı ile Büyükşehir Belediyesi'nin işbirliği çerçevesinde A'dan Z'ye işbirliğiyle iyi eserler çıkmaya başladı. İşte İstanbul'da çıktı, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da, Kocaeli'de gibi, Kayseri'de şehirlerimizde. Şehirler büyüdükçe ulaşım ana planlarının gerektirdiği ulaşım ihtiyaçları artıyor. Trabzon'umuzda da 2-3 yıllık bir geçmişi var. Başkanımız hep içindeydi. Ulaşım ana planının güncellenmesiyle bir raylı sistem ihtiyacı ortaya çıktı. 800 bini aşkın nüfus, şehrin yoğun bir ortasında Ortahisar diyebileceğimiz bir merkezi var. Herkesin buraya gelme ihtiyacı var. Doğu Batı, işte havalimanı, stadyum, şehir hastanesi, Akçaabat bir uç, Yomra bir diğer uç. Dolayısıyla burada uzun bir planlama, fiziksel olarak da söyleyebilirim, uzun bir planlama gerekiyordu. Bu anlamda bugüne kadar Türkiye'de 12 ilde 970 kilometre raylı sistem işletmeciliği var. Bunun 433 kilometresini bakanlığımız gerçekleştirdi. İş bugünkü protokolde de tek bir protokolle en uzun raylı sistem İki ucuna baktığımızda 32 kilometreden bahsediyoruz. Hatta uygulamaya geçtiğimizde belki bu etüdün çalışmanın gereğince, analizlerimiz gereğince belki daha da uzun bir kilometre gösterecek. Yani bakanlığımızın bir şehirde kent raylı sistem çalışması olacak diyebiliriz. Hali hazırda diğer şehirlerde yapımı devam eden 61 kilometre raylı sistem hattı var. Ben bugün inşallah imzasını atıyorken etüdümüzün, projelerimizin, sondajlarımızın 1-1,5 yıl içerisinde tamamlanması en hızlı şekilde Büyükşehir Belediye'mizin hep diğer projelerimizde de desteğini görüyoruz. Kıyı yapılarında da, havalimanı inşaatında da devam eden işlerimizde. Akabinde 2025 yılında inşallah yapım aşamasına önümüzdeki yıl getirmek suretiyle daha önce başka şehirlerde gösterdiğimiz hızlı inşaat, halkı rahatsız etmeyen, trafiği bozmayan, hem gerçek güncel hayatı destekleyen hem de inşaatı gerçekleştiren bir anlayışla bir şehir şantiyeciliği örneği göstererek bu projeyi gerçekleştireceğimizi düşünüyoruz, planlıyoruz. Ben bugüne kadarki yardımları ve son protokol imza hazırlığı aşamasındaki öncülüğüyle Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum ve ekibine. İnşallah bugün atıyor olacağımız imza birkaç yıl içerisinde, çok kısa süre içerisinde hizmete açma inşallah kurdelesini keseceğimiz günlerin bir habercisi, öncüsü olacaktır. Hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Arkadaşlar soru varsa ise imza aşamasını yapalım. Turgay Bey'in bir sorusu var.
Evet, hoş geldiniz, hayırlı olsun öncelikle. Yeni Çağ Gazetesi Fon Yazarı Turgay Beşyıldız. Sevgili Başkan, şehir merkezi biliyorsunuz yıllardan beri bizzat takip ettiğim bir konu yani sistem. Şehir merkezinde özellikle Ganita ile Beşirli arasındaki tam güzergah belli mi? Çünkü orada şehir müzesinin tabelasını gördüm. Maraş Caddesi'nden mi geçiyor? İlk soru bu. İkincisi de ilk kazmanın yani temel atma töreninin kesin bir tarihi ya da bir tahmini tarihi var mı? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Niye hızlı davrandık? İkinci sorudan başlayayım. Niye hızlı davrandık? Arzumuz, amacımız bunu mutlak surette 2025'in yatırım programına yetiştirmek. Yetiştirmek için projenin tamamlanması lazım. Projeyi tamamlamak için de bu protokolü çok hızlıca hazırladık. Sağ olsun bakanımızın talimatıyla, genel müdürümüz, bürokrasimiz ve bugün startını Bismillah deyip başlıyoruz. Daha önce sizin sorunuz doğru. Daha önceki düşüncede sahil bandı bir aks oluşturalım şeklinde düşünülmüştü. Ama biz şehircilik ve trafik sirkülasyonunun yönetilmesi bakımından Akyazı'dan başlayıp Yeni Mahalle'ye geldikten sonra Maraş Caddesi'ne Yeni Mahalle'den girerek şu anda bulunduğumuz belediye valilik binamız buradan Ortahisar'ımızdan Maraş Caddesi'ne bağlanmanın hem trafik yönetimi açısından hem de faydası açısından, toplam faydası açısından daha doğru olduğu düşüncesiyle projeyi bu şekilde teşekkül ettirdik. Şu anda uygulama projesi bu şekilde inşallah başlayacak. Dolayısıyla Faroz Ganita aksında, yani doğrudan sahilde bir ayrı bir çalışma olmayacak.
İkinci soruda
İkinci soruda ne zaman kazmayı vuracağız? Ona cevap vermeye çalıştım ama onu da şöyle birazcık daha detaylandıralım. Uygulama projemizi inşallah tamamlayıp süratle 2025 programımıza yetiştiğimiz takdirde biz 2025 yılında fiilen başlayıp 2028 yılında bunu bitirmeyi hedefliyoruz. Onu da tarihlendirmiş olalım. Bunu kıymetli bakanımızla da paylaştık. Süratli çalışacağız. Bu iş hem bizden şehrimizde beklenen bir proje hem de bizim önceliklerimiz arasında sizinle de paylaştım. Ben teşekkür ederim. Evet, değerli basınımız çok teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi beraberce imzalarımızı atalım. Evet, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Gel müdürüm, öyle size vereyim.
Buyurun başkanım.
Şöyle başkanım, basına gösterme imkanınız olursa şunlarla birlikte şu şekliyle beraber basına gösterme imkanınız olursa.
Evet, vallahi
Evet, hayırlı olsun arkadaşlar. Bismillah, bugün raylı sistem için Bismillah dedik.
hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah açılışında da hep beraber oluruz.
Aynen inşallah. İnşallah tamam nerede?
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler Sayın Başkanım.
Kıymetli Genel Müdürüm. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
TRT 1-2 cümle genel müdürden şeyden almak ister.
TRT, tabii genel müdürümüze alalım.
Alper. Alper. Pardon, şu TRT'nin mikrofonunu alayım. Bizim kameraman arkadaşımız geliyor arkadaşımız.
Alper'e yol verin.
Erkan.